Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Aliş. Bugün sizlerle birlikte yüz aboneyi kutlamak için Roblox çekeceğiz ve e, bugün farklı bir oyun çekeceğim. Neydi? Gökyüzü Savaşları. Ben bunu eskiden çekmiştim, hatta başlığı da sinirdi. Yani oyunun adı yazmıyor, direkt başlık sinirdi. Sinir. Yani, e, bu o oyundu sanırım. Herhalde yani tam hatırlamıyorum çünkü e, uzun zaman. Ana! Aga be, en eski karakterim be. Aga be. Aga be. Neyse şura Allah. Vallahi kendimi aşağı attım. Ee, lan benim bu, ha doğru, bu oyunda oyunda çok şu an bombalayacağız yani. Yapacak bir şey yok. Buradan bombalaya bombalaya yıkacağız abi. Bizim tak Allah. Bizim taktiğimiz buydu. Lan herkes niye mavi bomba atıyor? Bir dakika abi. Şunu bir vurayım. Zort. Hepsini vurdum vallahi. Şimdi rahatız arkadaşlar. Ee, bu sapan hiçbir işe yaramıyor abi. Abi şimdi başka bir yere de gidemeyeceğim. Tüm doğma yerlerini patlatırlarsa biz yanarız. Şuradan alttan alttan bombalarız. Şuraya şular diye bir tane yapıştıralım bombayı. Ee, bu arada hepinize çok teşekkür ederim. yüz iki aboneye özel bölüm bu arada. yüz iki aboneyiz artık. Onun kutlama videosu. Abi niye herkes yukarıya atıyor? Herkes herkes birlikte şu aşağı tarafa göndersek aslında aşağıdan yıkarız vallahi biz o kuleyi. Vallahi bizim taktiğimiz bu aga. Herkes nereye gönderiyorsa göndersin. Biz alttan yıkıyoruz arkadaşlar. Bu taktiği yüzde yüz kullanın yani. Böyle alttan alttan yıkıyorsunuz. Daha sonra kule devriliyor direkt. Tabi bu oyunu bilenler varsa. Biraz fazla da e, abartı aşağı inmeyin. O zaman direkt e, kulenin dibini şey yaparsınız. O zaman hiç devrilmez. Boşuna boşuna yıkmaya çalışmış olursunuz. Vallahi şu anda biz bombalıyoruz. Yani en yararlı Allah en yararlı ben bombalıyorum şu anda. Çünkü herkes yukarıya atak yapıyor. Ben aşağı lan çık.
Aa, öldürdüm sizi. Lan atsana bomba. Hah, attım. Ee, şuradan atalım. Allah, ben o kuleyi yıkarım. O kulenin içinden geçeceğim ben. Hatta şuraya bir tane de doğma yerine sallayalım ki doğamasınlar. Öldükleri anda şey olsun. Bir daha doğamasınlar. Aha! Aha! Dayı yıkıl ya. Pat. Vallahi iyi atıyoruz. Şunu düşüreceğiz. Şu parçayı. Allah. Vallahi beni vuramazsınız dayı. Ben kararlıyım bu savaşı kazanmaya. Yarım saattir de bir savaş kazanamadık bu arada. Hızlıca. Niye geriye kaydım ben? Pıt. Lan atsana. Abi şimdi kuleye de gidemiyorum ki. Ör abi şuraya. Abi nereye? Aha. Kule vallahi bir garip oldu. Abi ben senin duvar öreceğin yere tüküreyim. Ha? Tamam. Şimdi burada ben koruma altındayım arkadaşlar. Şurada pat. Geç abi duvarın arkasına. Duvarı kolay kolay yıkamazlar. Ana! Duvar kendiliğinden gitti. Hadi. Yes. Abi onlara da koruma indi vallahi. Ama ben ölmem ki. Yani burayı spam yerine patlat. Vallahi patlattılar. Abi niye de? Aa, biz kazandık. Yuppi, biz kazandık. Aa, sadece iki kişi kalmış. Allah. Vallahi şuna bu. Aha, vallahi doğma yerleri çıktı. Ben sizin ağzınıza tükürdüm ki şimdi. Doğma yeriniz patladı. Ya abi ya. Aa, bu sefer şeydenim. Mavi takımdanım. Hızlıca yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Ve hızlıca onların evi şeylerine, kulelerine çıkıp tüm içleri bombayla dolduracağım. Ve bombalar da biliyorsunuz ki aşırı güçlü. Al abi füzeyi. Bas. Bir tane füze. Vallahi. Abi.
Sık sık. Lan ne oluyor? At abi şu doğma yerine. Ben ilk başta arkadaşlar yerlerini yıkıyorum ki doğamasınlar. Doğamadıklarına da ben tabi bombalıyorum. Şuradan çaktırmadan koy abi bir tane bomba doğma yerine. Dipten dipten ata. Allah vallahi gidiyorduk tahtalı köye. Koy abi bir tane bomba. Üf. Yalnız güzel bomba. Yani bomba bayağı işe yarıyor. Vallahi bu takım direkten gitti. Şuraya at abi. Durun şu parçaya geçeyim. Ana bomba aşağı gitti la. Ya ben senin bombayı koyacağın yere tüküreyim. Koy abi şuraya. Pat. Tüm duvar yerle bir. Yani şuradan başka hiçbir şey tutmuyor diye düşünüyorum. Bomba aşağı düştü vallahi. Yapacak bir şey yok. Şurayı da bazukayla yıkacağız yani. Bu takım öldü. Yani şuraya da bir tane bomba koyarsak bu doğma yeri gider. Allah vallahi uçtuk. Bizim kulenin de çoğunu götürmüşler. Ha, tamam bu bizim şeyde. Çık abi yukarı. Ana gidecek yerimizi yıkmışlar vallahi. Püh, ben alttan ne güzel yıkmıştım ya o kadar. Gönder. Vallahi yıkmıştım. Mis gibi ölüyorlardı ya. Aa gittiler. Aha. Lan. Çüş. Hemşerim. Tavukları pişirmişem. Hacıyı da çarşıya göndermişem. Diyoruz ve bunu kesiyoruz. Ana duayı okumayı unuttuk ya. Kurbanı duasız kestik, bak günaha girdik. Gönder abi şuraya. Patladı. Pat. Şuradan gönder abi. Bak sarılar da bize gönderiyormuş. Bizim haberimiz yok. Lan göndersene ha. Vallahi maviler gitti abi. Maviler niye gitmiyor? Ha.
Pot. Abi şu doğma yerlerini ben hedef aldım. İnşallah doğma yerlerine vurarım. Pı, vuramadım. Doğma yerlerini baştan yok etsek Allah. Selamun aleyküm. En aşağıya ineceğim. Milleti en aşağıdan bombalayacağım. Bu arada en aşağısı burasıymış. Şimdi kırmızıyı bombalayacağız. Kardeşim sen bir düşsene. Defol. Ya oğlum bir çık. Bomba atın. Vallahi şurayı yıkacağım arkadaşlar. Yani uçsun şu tarafa, önüm açılsın. Ben de atabileyim. Rahat rahat. Tut. Yani şimdi kırmızıdayız. Mavi başarısız oldu maalesef. Yani çok da alttan yapmadım. Genelde hep yarardı ya bu taktik. Bu arada var ya mavilerin sadece köprüsü tutuyor abi. Mavilerin köprüsüne ateş edeceğim. Mavilerin köprüsü de gidince artık yıkılırlar diye düşünüyorum. At abi. Onların köprüsünü ben yıkacağım arkadaşlar. Lan köprüleri yıkılmıyor adamların. Birisini gördüm. Aa, adam öldürdü. At abi. Ya abi ya. Aha. Aha. Sık abi. Abi. Mavi takım yok oldu. Mavi takım diye bir şey kalmadı abi. Çok kişi mavi takıma atak yapıyor arkadaşlar. Pat. Ve yüzde yüz kafasına geldi. Bak. Allah! Bizim kule de gidiyor. Allah Allah, ne oluyor? Ya çüş. Çüş. Siz bizi yıkabilmeniz için kırk fırın ekmek yemeniz lazım abi. Bak daha doğma yerleri var. Bakın ben şimdi o doğma yerlerini bir havaya uçurursam vallahi başaracağım da. Keşke şey olsa ya.
Hacı da çarşı. Tavukları pişi Allah. Ta, a, lan. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Bak. Abi şurayı patlatacağım. Vallahi. Aa, doğma yerleri açıldı vallahi. At abi doğma yerlerine. Vurabilirsem Einstein'ım. Einstein işte. Einstein mı? Einstein mı? Allah Allah, çöş çöş. Lan Allah. Lan ne oluyor abi? Tövbe. Blue takım yenildi. Yani Blue takıma herkes atak yapıyor. Blue takımsa birkaç kişiye atak yapıyor. Hepsi aynı kişiye atak yapsa aslında daha kolay şey olur. <laughs> Allah oğlum bir git ya. <laughs> Allah. <laughs> Adamı uçurayım dedim. Abi adam kendi yuvasına şey yapıyor. Lan bir defol git. Zaten bir tek sen kalmış. Hadi bay bay. Ciao. Defol lan. Şunlara bir... Eh. Uydu ananı. Valla lan ne oluyor? Valla doğma yerlerini patlattım. Şimdi. Aha uçtu. Pat. E isabet etti, niye ölmedi? Neyse. Allah abi. E, bizim kule de tamamen gitmiş. Gitti gidecek. Abi şuradan ben bir en üstte bir çıkayım. Buradan yani. Beni biraz daha kolay görürler de herkes alta ata Allah. Herkes alta atak yaptığı için şey düşündüm yani. Biraz daha üstten beni görmezler. Alta odaklandıkları için. Lan yeter. Uy top. Piu.
Ho. Ne lan? Lan! Ya abi ya elendik. Dur. M M M M R Boding Say. Allah. Abi buranın Puh. Millete bomba atıyor, daha sonra kendisi bombalanıyor abi. Red takım kazanmış, yani kırmızı takım red derken. Abi ben yine kırmızıların şeyine gireceğim. Kırmızılar ölecek. Yani ya da sarıya gireyim. Abi sarıya vallahi giriyorum. Sarı bitti. Şunun bir ruhu doyu, duymadan şunu bir öldüreyim abi. Şuradan ineyim. Puh! Allah. Allah. At lan. Abi sen niye her yerde doğuyorsun? Nereye attı lan bombayı? Allah. Gidiyordum. Abi bunun dünyadan haberi yok ki ya bu çocuğun. Lan lan lan. Şimdi kendimi de fırlamayayım bir tarafa. Abi at. Bazukaya at. Lan niye at? Aha şükür. Şu doğma yeri de gitti abi. Bomba aşağı düştü ya. Abi şu tabloyu da nasıl kapatıyorduk bak onu da unuttum. Neyse boş ver. Vallahi alttan alttan ben iyi vuruyorum. Al. Buraya bir vuracağım. Bazukayı. Tamam. Şimdi buraya bombayı koyacağım abi. Gelme. Hmm. Uçur abi.
Allah. Abi. Vallahi sarı takım gitti. Ben size söyleyeyim yani. Sarı takım oldu. Allah. Sarı takım. Yani bana göre sarı takım elendi. Şimdi şu doğma yerlerine füze atacağım. Doğma yerlerine tek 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 üşenmeden yok edeceğim. Şuraya pat. Şuraya gelmesi daha zor ama ha, geldi. Burası da tamam. Şurası son doğma yerleri. Burayı da patlattım ha. Başka da doğma yerleri varsa. Aa, vallahi şurada bir tane varmış. Neredeydi? Şuradaydı. Aa, şura lan. Güm. Git abi. Başka doğmayı. Abi şuradan doğuyorlar. Daha üstten doğmazlar yani. Doğarlarsa da çüş. Abi şurayı ben bir yok edebilir miyim? Pıt. Şurayı da yok et abi. Buraya da pıt. Bir şey soracağım. Yol var ve ben onların şeyine niye gitmiyorum? Mini deyim artık. Ha. Doğdukları yerleri havaya uçuracağım ve doğamadıkları için de kuleleri pert edeceğim. Şuradan köprüye bir tane bomba sallayayım. Yıkılmayacağını bildiğim için. Bu arada merdiven kalmamış bunların. Ee, ha, şuradan iniliyor muydu? Yo, burası bomboş bir ev yani. Ya öyle bir inmem gerekiyor ki. Hop. Buraya da inerim. Kimse de yokken doğma yerlerini uçururum. Hop in. Burada bir yerde olmaları gerekiyor ya doğma yerlerinin. Neyse ben şurayı biraz daha havaya uçurayım da. Abi yani şura, şurada bir yerde şike var. Çünkü yani şura, şurada da olabilir. Bakın burayı da yıktım. Hiç tepki yok yani binada.
Birader şuradan alttan alttan şöyle bombalayayım. Ben şu ortayı bombaladım. Ben hangi takımlıydım? Mavi. Hı. Yani bunların şeyi bitti. Devirleri bitti bu sarıların. Çünkü şey yok artık. Bu arada arda arda video çekeceğim. Çünkü çok hoşuma gitti bu oyun. Hani biliyordum da bu oyunu. Yani çok uzun zamandır oynamıyordum. Bir şey doldurayım böyle bir. Yani bak daha sarı bize bomba atıyorsa çüş yani. Yani şuradan doğuyorlarmış ya. At abi bombayı. Lan bomba niye gitmiyor benim attığım? Hepsi patlıyor ya. Bak. Bu arada o bizden bilerek yaptım. Sarı takım pert artık yani. Sarı takımda sadece insanlar kalmış. Bunlar ölünce artık hiçbir doğma yerleri yok şu anda. Yani bir şu çocuktan başka kimse kalmadı bunlarda. Böyle ölürsünüz. E, ikisi de gitmiş. Ha bunlar bunlar. Bunlar da sadece şey. Aa bak bu de bunlar bizi bombalıyor. Akıl var, mantık var abi. Yani pıt. Yani hepinizle gelir orada savaşırım. Yani gerekirse üstten bomba bile atarım. Al hadi. Siz istedin. Lan lan lan. Oy son anda kurtuldum. At abi bombayı. At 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 at. Sizde kılıç varsa bizde de var lan. Ha, öldürdü bak şimdi kendisi de ölecek de. Abi yüzde yüz biz aldık çünkü en dik duran kule şu anda biziz. Şurayı da e, iki tüm binaları birbirine düşüreyim. Neyse bunlar zaten bana göre elendi bunlar. Yani pıt. Abi şuradan doğuyorlar ya. Vallahi yıkacağım artık. Vallahi bir şeyler yapmam gerek. Bize bomba atıyor. Bıraktım vallahi. Bunu da bırak.
Dur sen de bıçakla öldüreyim bari. Aha doğdu. Allah. Abi daha o kule nasıl ayakta durabiliyor? Ben ona şaşırıyorum vallahi ya. Ha, buradan bombalıyorlarmış. Tamam. Abi bunlar da yani oyuna girecek zamanı buluyorlar abi ya. Şu kuleden kim kazanmış olabilir? Her yerden birileri doğuyor. Ha, birisi aşağı düştü. Ama abi bunlar da doğuyor ya. E, böyle bir şey mi olur? At. Dur lan. Pat. Ho. Ah, öldüler. Sarı takım da gitti. Bu savaş bitecek. Şey bitecek. Sarılar zaten pert. Son yeşiller kaldı vallahi. Yeşiller de pırt. Yani yeşillere bir Fatih'e alırız. Zomar. Ha, bari. Dur lan, bu ne? Şokmuş. Abi buradan bombayı bıraksam gerektiği yere gidiyor. Eh, Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.